Bakın âlimler bu rivayetleri çöpe atsalardı biz kurtulmuştuk. Ama çöpe atmadılar, tevil ettiler. Bu yüzden halen kabir azabı var mı? Kabir suali var mı? Peygamberin şefaati var mı? Deccal gelecek mi? Mehdi gelecek mi? Peygamber bize iki şey bırakmış. Bu Şiilerin kabul ettiği hadis mi? Sünnilerin kabul ettiği hadis mi? Biz bunlardan uğraşıyoruz. Bu yüzden de bu dini anlamamız mümkün değil. Bu Kur'an'ı anlamamız mümkün değil. Önce hadisleri bırakacağız. Hadisleri bırakmayan bir kişi Kur'an'ı anlayamaz. Açık ve net olarak söylüyorum. Hadisleri almazsan namazı nasıl kılacaksın derler. Arkadaşlar sorun kendilerine. Öğlen namazı 4 rekat farz, 4 rekat ilk sünnet, 2 rekat son sünnet diye bir tane hadis var mı? Buhari ve Müslim'de göstersinler. Bunu açıklayan bir tane hadis yok. 10 tane hadisten, 20 tane hadisten, 30 tane hadisten ve çelişkili hadislerden mezhepler yorum yaparak ilmihal yazmasa siz o hadislere göre namaz kılamazsınız. Sizin Allah'ı, Allah'ın ayetlerini hesaba aldığınız yok. Peygamberi veya peygamberin sözlerini de hesaba aldığınız yok. Siz mezhepçisiniz. Siz mezhebe uymuşsunuz. Ya da hadis alimlerinin görüşlerine uymuşsunuz.